عايشة حالة حب معاك واخداني، وصعب إنها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي. وأخيرا الأيام رضي عليا، أخيرا جه يا حبيبي يوم بيرتاح من قسوة أيامي.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte e, MOBİZEN yüklüyoruz telefonlara, tabletlere, video çekmek için, yeni başlayan video çekmeyenler için e, bunu göstereceğim. Evet, e, nasıl göstereceğim derseniz videoları e, az sonra geçeceğiz. İlk başta Boost Mode Manager'a basalım. Bu şöyle bir kalsın. Bunu alalım. Açıl. Evet, açıldı. Gördüğünüz üzere iki tane açılmış. Çok bastık. Hatta bir tane daha açılmış. Bu son değil. Ee, ben bunları kapatmak zorundayım. Evet, bu son. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapılır geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk başta U S B kablomuzu takıyoruz. Tabletin ekranı da kırıldı arkadaşlar. Kardeşimin videolarında sizin için talan etti tabletini video çekeceğim diye. Evet, şu bandicam'i şuradan duralım. Evet, şunu takacağım. Birazcık arkadaşlar kamera sallanıyor. Evet. Şimdi bu şekilde bağlı. U S B hata ayıklanması bağlantı falan filan diyor. Evet, bunu buradan çıkıyoruz. Buradan tabletten Mobizen'e giriyoruz.